Afiyetler olsun. Kızlar bedava. Parasız kız, bol bol için.
Buyurun, buyurun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kız senin İbo ne oldu?
Aman olacak be. Fosladı kaldı öyle işte. O Karolin elinde avucunda ne varsa hepsini aldı gitti. Şimdi de polis fellik fellik arıyor onu parasını ödesin diye.
Müstahaktır.
Tabii canım.
Ay inşallah sürüm sürüm sürünür. İnşallah.
Merhaba. E, müzik stüdyosu yapmak için bir yer arıyordum da e, biraz birikmişim var, satın alacağım. Ama tabii uygun bir yer bulursam.
Buluruz.
Mesudeciğim, beyefendi müşteriyse ben hemen...
Beyefendiyle ben ilgileniyorum anne.
Ha, tamam, tabii.
Hı hı, şimdi e, elimizde bir ters dubleks var. Siz de <laughs> demek müzisyensiniz.
Evet, bir dizi işte çalışıyorum.
Ha, peki adınız ne?
Nail, Nail Yurtsever.
Ay doğrusu hiç yabancı gelmedi Nail Bey. Buyurun.
Lan! Karolin! Taksi! Taksi! Taksi yok mu?
Mustafa çabuk aşağı in.
Bana ne, inmem, gelmeyeceğim ben.
Uçak kaçacak. Saçma sapan konuşma Mustafa. Gel aşağıya şimdi.
Gelmeyeceğim.
Cadılık yapma bir kere, tamam mı? Biz Mustafa'yı göndermiyoruz. Evet, Mustafa'ya her istediğini yaptıramazsın, anladın mı? Mustafa bizim için çok değerli, onu sana yedirmeyiz.
Evet anne, beni yeme.
Karolin! Yedim lan seni!
Godverdomme, dat gaat niet aan. Godverdomme!
Hadi sana! Bittin sen! Yok, boyalı ben oraya olacağım. Gel buraya! Gel lan buraya!
Gelin buraya. Gelin bakayım buraya.
Aa! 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 Cehennemin dibine de gitsem bulacağım lan seni. Yerine kadar kovalayacağım. Eğer benim adım İbo'ysa, ki benim adım İbo, yani kısaltılmışı, gerçek adım İbrahim Nokta.
İbrahim Bey. Sizsiniz değil mi?
Ne? Nasıl ya?
Az önce adınızın İbrahim Nokta olduğunu söylediniz.
Yok, böyle bir şey söylemedim.
Siz banker İbo değil misiniz?
Artık değilim.
Sizi tutukluyorum.
Lan ben böyle hallere düşecek adam mıydım? Ben bu hallere düşmezdim ama çok acayip gaza geldim. Kaderim utansın. Merhaba.
Beğendin mi yaptığını? Angut herif, geri zekalı. Ulan geri zekalı bile senin yanında dahi kalır be. Adi herif, tenya. Şimdi ne desek boş. Ulan her şeyi anladım da o paraları o kadına nasıl kaptırırsın ya?
Ne yapayım? Denize düşmüştüm, Karolin'e sarıldım. Çarem yoktu.
O olsun sana o zaman. Yılan da bir tarafına girer işte böyle. Ulan gül gibi karın dururken rahatlık battı değil mi? Çürü bakalım şimdi hapislerde.
Demek sen de herkes gibi benim param için seviyordun ha?
Öyle ya da böyle. Seviyorduk işte hayvan. Şimdi şu haline bak. Hem beni aldattın, hem parasızsın, hem de hapistesin.
Kız. Ben de parayı yılana kaptıracak göz var mı kız?
Yok mu lan?
Yok. Kafayı çalıştırdım kız.
Ne yaptın lan?
Lan ben bir kere iflas ettim. E Karolin de beni dolandırdı. Yani şahsi malım, mülküm, param da yok.
E dımızlak kaldın işte sepet kafa.
Herkes öyle biliyor. Devlet de öyle biliyor. Bana para yatıranlar borçlu oldum, herkes öyle biliyor. Lan sen benim içeride olduğuma ne bakıyorsun? Ben şu anda memleketin en özgür, en rahat adamıyım kız.
E ama dımdızlaksın yine.
Lan sen Karolin'den de safsın ha. Karolin'in götürdüğünün yüz mislini altına yatırdım ben.
Allah belanı versin İbo. Cingöz herif. Ee, nerede altınlar?
Bankaya yatıracak değilim, salak mıyım ben? Hepsi yastık altında.
Hangi yastık, hangi yastık?
Yaklaş. Pışık. Bak.
İbo, seviyorum lan seni. Biliyorsun değil mi? Aşkım, aşkım. Bana bak, ömür boyu hapis yatsan da bekleyeceğim seni. İbo, İbo, haftaya ne istersin? Dolma, sarma, don, doldurma. Ha, dondurma çok oldu ya. Şükürler olsun.
Kabahat mıydı seni sevmem böyle? Kaçıyorsun benden, sebep ne söyle? Bir de beni düşün, Diğeri de o zaman hak verirdin benim bu
O kadını mı düşünürsün yine evlat?
Düşünmeden edemiyorum Fethi Baba ya.
Üzme kendini. Haram paranın hiç kimseye hayrı olmaz. O da hayrını göremez. Acısı çıkar mutlaka. Gönlünü ferah tut sen.
Öyle olur değil mi? Göremez hayrını.
Hiç şüphen olmasın.
Sağ ol baba.
Kimse netti. Yanına kalmaz bu dünyada.
Eyvallah babacığım.
Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sev.
How long will you be with us?
Until I get a burn in my pocket.
And then?
And then? Then I will go back to Turkey.
Günaydın babaanne.
Merhaba anne.
Para kokusu mu alıverdiniz? Nereye koşturuyorsunuz böyle?
Yahi anne, İbo bugün hapisten çıkıyor ya, ona gidiyoruz.
Aa, milletin o kadar parasını yedi. Nasıl salıverdiler ki?
Aman anne, alma çocuğun günahını.
Öyle.
Devlet bıraktı anne. E, çıksın, çalışsın, borcunu ödesin diye. Hapiste kalmasının kime ne faydası var? Ha, sen nereye?
Akşama Soner'in düğünü var ya, alışveriş yapacağım.
Tamam.
Ha, e, geliriz, geliriz biz, geliriz. Hadi Kemal.
Gör- görüşürüz anne.
Aha. Ben şimdi bunları düğüne davet mi ettim ki?
Öf, nerede kaldı bu ya? Bekle bekle sıkıldım.
Kız, buldun da bunama.
Bu İbo çok akıllı bir çocuk. Anlayamadık biz onun dehasını. Ya ne biz anlayabildik ne devlet anlayabildi. Ya bunu bakan falan yapmaları lazım. Ekonomi üstadı resmen. Ha.
Doğru söylüyorsun Kemal.
Ah, İbom!
Kadınım.
Hmm. Ay, canım damadım.
Anneciğim.
Geçmişler olsun.
Bak sayılı gün çabuk geçer. Ben şu bavulu alayım.
Aslanım benim.
İbom, bak ben ne düşündüm biliyor musun? Sen o değerli beynini yorma diyerekten şöyle birkaç plan yaptım bizim için. İlk önce şöyle güzel bir butik açalım, Parisyen.
Ne? Ha ne?
Parisyen. Sonra e, birkaç yalı alalım dedim. Yani önce iki tane düşündüm ama bir tanesinde annemle babam oturur diye. E, sonra dedim ki fazla masraf yapmayalım. Bir tane alalım, onlar bir katında oturur.
Kız manyak mısın sen? Hangi parayla alacağız bunları?
E, yastık altındaki altınlarla.
Ha onları diyorsun.
Evet, onları diyorsun.
Lan? Yalan mı söyledin lan sen bana? Ha? Baktırdın kendini hapiste. Pasta, börek, çörek ne varsa getirdim sana her hafta.
Yok kız, yalan olur mu? Doğru. Ama içeride vakit geçsin diye bizim kör Nazif'le barbut atıyorduk. Ondan sonra kaptırmışım kendimi, yutuldum bütün altınları. Yani kökez oldum. Kökezlendim yani. Körmön ama iyi barbut atıyor.
Allah!
Öldürdüm kız, bana da bırak kız. Allah belanı versin seni.
Gel buraya.
Buraya gel.
Gel Dolandırıcı.
Buraya gel.
Belanı versin inşallah.
Hayat unutmaz ve bir mucize yaratır. Biz bilmesek de, görmesek de, duymasak da sakladığı izleri bizim yüreğimize işler. Bu hayattan geçmiş ve iz bırakmış bütün insanların bize bıraktıkları mirastır.
Bu ne biçim düğün be? Böyle düğün mü olur? Gene kimi buldularsa çağırmışlar. Görgüsüzler.
Ay avam işte.
Hanımlar, bankerlik dönemi kapanmıştır. Hatırlatırım.
Ay, baban doğru söylüyor kız. Biz artık sade vatandaşız. Tüh ulan. Ama gene dirileceğiz Kemal. Bizim oralar yok mu? Haliç'in oralar falan belediye istimlak ediyormuş. Anlayacağın tersane hop hatta. Bir punduna getireceğim. Arsa, ev ne varsa alacağım. Sonra da belediyeden bir tanıdık bulacağım. Fahiş fiyata. Hay!
Ay fenasın kız anne.
Kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late.
Efendim müsaadenizle.
It's now or never.
Benimle dans eder misin?
My love won't wait. Just like a willow, we will cry an ocean. It love's true love and sweet devotion. Your lips excite me. Let your arms invite me. For who knows when we'll meet again this way.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.